on yedi Aralık'ta BİM'deyiz arkadaşlar. Kimselere söz vermeyin. Mükemmel ürünler var. Biliyorsunuz yılbaşı haftasına giriyoruz ya, yavaş yavaş arkadaşlar. on yedi Aralık'tan itibaren haftanın önerileri BİM aktüel geldi arkadaşlar. Yüz serumu, yeşim taşı, masaj aleti seti yüz elli dokuz lira. Makyaj süngerimiz var arkadaşlar. kırk beş lirada satışta olacak. on yedi Aralık'a devam ediyoruz. Parfüm gelecek yüz kırk beş lira. Güzel bir hediye olabilir arkadaşlar. Kadın erkek olarak iki tane gelecek. Flormar ürünleri var. Renkli lip balm, B B krem var arkadaşlar. Perfect ürünleri var. yüz seksen dokuz lira. L'Oreal kırışıklık karşıtı yüz bakım kremi ve yüz bakım serumu gelecek arkadaşlar. Bunlar önemli. Bir de Golden Rose Lip, Lip Gloss Oje ışıltılı eyeliner da on yedi Aralık'ta BİM'de arkadaşlar. Nivea deodorant doksan beş lira. El vücut kremi gelecek yetmiş dokuz lira. Bu da Nivea'nın arkadaşlar. Kağıt yüz bakım maskesi, kil maskesi, taşlı toka çeşitleri on yedi Aralık'ta BİM'de. Allık yapıştırıcı stick şampuanın şampuan komili geliyor arkadaşlar. otuz sekiz buçuk liradan satışta olacak. Bir nevi çorap haftası on yedi Aralık haftası diyebiliriz arkadaşlar. Külotlu çorabımız var Pentine'in. Termal külotlu çorabı var. Ten görünümlü içi polar külotlu çorap. Termal çorap kadın erkek. Yün çorap yeniden kadın erkek arkadaşlar. Soket çorap gelecek. yedili soket çorap seksen yedi lira. yedili erkek soket çorap ise arkadaşlar doksan lira. Külotlu çorap çocuk gelecek elli dokuz lira. Termal çorap otuz lira. Havlu bebek çorabımız var. İkili satılacak arkadaşlar. Bu dikkat edin buna. Havlu bebek çorap otuz dokuz lira. Baskılı silip kadın gelecek arkadaşlar. Beşli satılacak bu. Beşli iş çamaşırı yüz altmış dokuz lira. Hızlıca devam ediyoruz. on yedi Aralık'ta beş kilogram yarım yağlı dost yoğurt yüz kırk dokuz. Az yağlı yoğurdumuz var seksen lira. İçimin arkadaşlar. İçimin sütü gelecek yirmi iki lira. Ayranımız var dost ayran kırk beş lira. Altın kılıç çilekli kefirimiz var elli lira. Sek taze peynir getiriyor otuz beş. İçim tam yağlı beyaz peynir yüz kırk dokuz. Tahsilden olur lor peyniri geliyor arkadaşlar otuz dokuz lira. Bir de buna klasik inek peynirini ekleyelim. yüz gram inek peyniri, özür diliyorum, üç yüz gram inek peyniri yüz lira arkadaşlar. Murat Bey tam yağlı tel peyniri gelecek yetmiş beş. Murat Bey kaşar peyniri var yüz elli lira. Aknaz toz peyniri var yüz seksen dokuz dilimli arkadaşlar bu. Otat yarım yağlı toz peyniri ise iki yüz kırk dokuz lira. Sek çilekli kuart getiriyor yirmi beş. Yarım yağlı yüzde on sekiz yağlı krema gelecek içimin arkadaşlar yirmi sekiz. Şat Activia getiriyor on beş lira. İçim ayran geliyor altı lira. Sek ayranımız da var arkadaşlar on lira. Olmazsa olmaz yılbaşı yaklaşıyor. Donuk ürünler arasında arkadaşlar piliç fırınlık geliyor Keskinoğlu ve Bambit'in kilogramı arkadaşlar seksen liradan satışta. Aytaç Julian sosisimiz altmış beş, yaban mersini var doksan dokuz, kasap piliç sucuğumuz var elli lira. İspanyol dilimli fıstıklı fıstıksız danet salam geliyor kırk lira. Namet'in dana döneri var iki yüz on dokuz lira. Füme dana kaburga danet getiriyor altmış beş lira arkadaşlar. Frambuaz doksan dokuz, vişne seksen, kış içeceği elli lira arkadaşlar. on yedi Aralık kataloğunda hız kesmeden devam ediyoruz Kırtasiye T V'ye. Beğenilerinizi bekliyorum. Ülker Hanımeller otuz sekiz, yer fıstığı kreması dolgulu sütlü çikolata, Alman çikolatası arkadaşlar bu kırk beş lira. Ülker hobimiz var kırk sekiz lira. Bademli gofret Raffaello yirmi yedi lira. Ferrero Rocher ise otuz altı lira. Kakaolu fındık kreması yüz otuz dokuz. Ülker kremalı bisküvi ise elli iki lira. Albeni unutmayalım otuz dört lira arkadaşlar. Albeni otuz dört lira olmuş. Cips haftası on yedi Aralık haftası arkadaşlar. Nohut cipsi Zuber otuz üç lira. Megaboy cips paketleri kırk lira. Ülker dokuz kat yirmi iki. Marshmallow kek Bifa'nın kisi ise otuz lira arkadaşlar. Muffin kek kakaolu parçacıklı otuz beş lira. Ballı fındık ezmesi çotanak yüz otuz, yüz on beş lira. Eti gong olmazsa olmazımız otuz sekiz lira arkadaşlar. Tam yağlı bar, bar korni otuz yedi lira. Hazar Bey kuru incirimiz var seksen üç. Pişmaniye geliyor otuz lira. Kakaolu pişmaniye var altmış lira. Rulo pişmaniye var elli dokuz lira. Çekme helva gelecek arkadaşlar elli lira. Cevizli pekmezli pestil seksen lira. Olmazsa olmazımız arkadaşlar, bunu ben de çok seviyorum. Party Mix yumuşak şeker Bebeto elli lira ve Pompi karışık beze demişler otuz üç liradan arkadaşlar satışta. on yedi Aralık'ın kataloğunu hızlıca beraber baktık. Hemen siz de yavaş yavaş arkadaşlar listelerinizi oluşturun. Alışverişe başlamak için bekleyin arkadaşlar.